Evet, herkese merhaba. Bugün size Zehra'nın oyuncaklarını tanıtacağız. Zehra'nın sürekli sürekli oynadığı oyuncakları bunlar. Şimdi onlarla ilgili size kısa bilgiler verecek, tanıtacak. Evet, başlıyoruz. Bu bebeğin adı ne Zehra?
Bu bebeğimin adı e, Ayşo. En sevdiğim bebeklerimden biri. Ayakkabıları var. Pembiş pembiş çorabı. Elbisesi var böyle önlüklü. Her yeri çok güzel.
Sarı saçları varmış. Çok güzel saçları var.
Evet, sarı saçları var böyle.
Hı hı.
Çok güzel.
Ne bu bebeğin adı?
Ayşo.
Bu bebeğin adı Ayşo.
Çok güzel bir bebek.
Evet.
Sırada
Onu alayım ben. Sen ötekine geç. Sıradaki bebek hangisi?
bu bebeğimin adı Fidan. Böyle güzel bir e, sarı saçları var mıs, mısır, mısır renginde.
Mısırlara, mısır şeyine benziyor yani saçları değil mi?
Böyle elbisesi var sarı saçlı. Ayakkabılarının bağcıkları var.
Bu bebeğin çok zayıf ama yemek yemiyor herhalde.
E, bacakları ince ince.
Hı hı. Elbisesi de çok ciciliymiş.
Evet, elbisesi sarı saçlı.
Evet.
Sırada benim bebeğim. Bu da ye- yeşil. Bu bebeğimin sarı, yeşil, yeşil yeşil saçları var.
Hı.
Yeşil. Ayakkabıları var. Yine bunun bağcığı var. Şapkası var. Ve bu bebeğimin size bir sürprizi var.
Hı, neymiş bakalım?
Ve sırada size şöyle göstereceğim bir
Evet, sırada böyle bir bebek var.
Barbie'm var.
Hmm, çok tatlıymış Barbie. Çok güzel.
Böyle bir bebek.
Evet.
Bebeğim.
Deniz kızı da çok güzelmiş. Şimdi sırada başka bir bebek var. Bakalım o hangisi?
Şöyle bir bebeğim var. Bu bebeğim
Aa, saçları da kızılmış bu bebeğin.
evet, pembe pembe.
Adı ne bu bebeğin?
Bebeğimin adı Stella.
Stella. Aa, çok güzel bir isim var. Bu ismi sen mi koydun ona?
Evet. Pembe saçları var böyle.
Hmm. Evet.
Elbisesi tüllü, böyle boynundan takmalı.
Evet.
Kolları oynayabiliyor.
Hmm.
Böyle.
Hı.
Ayakları kıpırdıyor. Ve oturabiliyor.
Evet. Çok güzel.
Sıradaki bebeğime geçelim.
Evet, burada sanki küçük bir bebiş varmış.
Bebek. Be- beşikli. Böyle güzel bir bebek.
Hı hı.
İsterseniz beşiğinden.
Saçları da yokmuş.
Evet, yeni doğmuş bir bebek.
Hmm.
Beşiği de var.
Adı ne?
Adı e, evet bebiş.
Bebiş mi? Evet, çok güzel.
Şöyle size sallanırken de göstereyim beşiğini.
Hı hı. Bununla mı uyutuyorsun?
Evet. Böyle uyutuyorum.
Hmm.
Battaniyesi vardı ama kaybettim.
Hmm. Evet.
Sıradaki şeyimize geçelim, oyuncağımıza. Sıradaki oyuncağımız Marsupilami.
Evet. Bunu he- he- herkes tanıyor.
Bunu tanıyorsunuz zaten.
Herkes tanıyor zaten Marsupilami'yi.
Şu ayakları
Hmm. Kocaman ayakları varmış Marsupilami'nin.
böyle, saçları var.
Evet. Kuyruğunu göster bize. Çünkü onun adı uzun kuyruk.
Kuyruğunu şöyle.
Uzun kuyruk.
Ormanların kralı.
Evet. Sırada hangi bebek varmış?
Sıra
Sırada bu bir köstebek herhalde. Yoksa tavşan mı?
tavşan.
Hmm. Adı ne bunun?
Tavşanım var böyle. Bunun adı e, tavşan.
Tavşan. Hmm. Çok güzel.
Şöyle. Elleri de var. Ayakları böyle biraz kısa.
Evet.
Tavşan olduğu için.
Evet.
Sıradaki oyuncağımıza geçelim.
Hadi bakalım sırada ne varmış? Sırada bir ayı varmış.
Ayım var.
Hem de kutup ayısı, bembeyaz.
Böyle. Kutup ayısı.
Evet.
Böyle.
Hı hı.
Kuyruğunu da göstereyim size, kısacık.
Hmm. Çok güzel.
Böyle.
Hı hı. Kola mı içiyor?
Evet, böyle kola içiyor bazenleri. Blup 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 blup.
Hı.
Şimdi sıradaki oyuncağımıza geçelim.
Evet. Sırada sanki sürprizli oyuncaklar var. Ha, bunlar da kuzucukların mı?
Evet. Şu pembiş, bu maviş.
Hı hı. Ses çıkarıyor mu bu kuzucuklar?
Evet, şöyle. Hmm, böyle.
Ha, orada Mario mu var sanki? Bu Mario mu?
Evet, evet.
Ses çıkarıyor mu bu Mario?
Birazcık ama bozuldu.
Hı.
Böyle.
Bakayım bir. Artık ses çıkarmıyor. Burada bir de yeşil bir şey var. O neymiş?
Bu da benim civcivim, böyle şeyi var, çalışıyor ama içine kaçtığı için onu çalıştıramayacağız.
Hmm.
Şimdi sırada size bir bir şey daha göstereceğim. Ben böyle bir tane daha tavşanım var.
Yürümüyor mu? Bırak bakayım bir.
Yürümüyor.
Yürümek istemiyor sanki.
<laughs> Yürüdü.
Yürüyor.
Hop uçtu. Sürprizin var bize.
Evet, size şimdi sürprizim var bir tane.
Göster bakayım.
Recep İvedik.
<laughs>
Benim bir tane Recep İvedik'im var.
Hmm, çok güzel.
Böyle. Gömleği de var.
Hmm, sakalları da çok güzelmiş, saçı, gömleği.
Elleri de var. Saçı önüne geliyor. Böyle kes, kesmek istedim. Ama olmadı. Makas kesmedi.
Evet, bugün size Zehra'nın oyuncaklarını tanıttık. Daha sonra böyle videolar çekmeye devam edeceğiz. Videolarımızın altına yorum yaparsanız seviniriz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.